Anlaşıldı, tamam. Müdürüm, laboratuvar bölümünde bir tane sıkıntılı bir şey, koku var. Çok kötü bir koku var. Bir tane hasta bayılmış orada. Bir tane personelimiz orada bayılmış var.
Tamam, hemen 112'ye haber veriyorum. Alo, merhabalar. Yüksekova Devlet Hastanesi'nden Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Mesut Dayan ben. Laboratuvar bölümümüzde bir personel baygınlık geçiriyor. Ortamda çok kötü bir koku var. Turuncu kodu aktifleştirdik. AFAD, UMKE ve emniyet birimlerini olay yerine yönlendirmenizi rica ediyorum.
Otur abi. Enişte, burada su içilmez ama.
İyi misiniz?
Hastanemizde bugün saat 17.40'ta kimyasal madde temasına maruz kalmış bir tane çalışanımıza müdahale edildi. Yaralı için KBRN operasyonu yapıldı. Hastane afet planı kapsamında vakfa AFAD, UMKE, 112 ve KBRN ekipleri tarafından kimyasal gaz ölçümleri yapılarak KBRN ünitesine alındı. Ekiplerimizin özveri çalışmaları neticesinde çalışanımızın sağlık durumunda bir olumsuzluk görülmedi.